Mid you stupid. Niye sövüyor bana ya? What happened bro? What happened? Mel in all those tanks. Mel is a tank killer. <laughs> Niye bu kadar sinirlendiler ya? Dur, rünleri yapamadım sizin yüzünüzden. Rünleri yapamadım ya.
There's no telling what fate has in store for us.
Karşımızda Zed var.
Is
Dün Zed'i anlattık. Pardon, dünden önce Zed'i anlattık. Zed'in neler yapabileceğini biliyoruz artık chat. Bu maç karşıda 3 tane tank var. Hayvan gibi. O yüzden Blackfire artı Liandry gidebiliriz. Çok fed olursam Liandry almam ama bakacağız. Arkadaşlar minik bir ara, sponsorum Pindirim'den şakasız her şeyle karşılaştırabilirsiniz. Türkiye'deki en ucuz ve en güvenilir RP'yi alabilirsiniz. Sevgiler, iyi seyirler.
I know that now. My presence alone.
Q'su yok, hemen üstüne yürüyoruz. Bir oto atalım. Yani rakibin elindeki kartlar yoksa chat üstüne yürüyoruz. Fark etmez, matchup fark etmez. Her türlü cezalandıracaksınız. Bakıyorum Q atacak, hemen Q atacağı yere bir Q atıyorum. Oto misledi. Eğirim var. Hemen bir oto biz atalım.
Only be a last resort.
Gayet iyi. Şimdi ZQ ile şu CS'i alacak. Bak mouse'la gösteriyorum. Ya da şunlardan birini almaya gelecek. Hemen geleceği yere Q atıyorum. Oyun bu kadar basit chat. Bunu yapacaksın ya. Bunu yapacaksın.
To blend in, we shed authenticity.
Mel'de çok fazla spamlamayın skill'leri. Lane'de mana çok bitiyor. Mana flow band geldikçe spamlayın. Oy Allah. Ignite atmasın. Ha.
Inaction.
Çok şaşırdım bu kadar CS varken de almasına. Bizim videoyu izlemiş ama tam izleyememiş. Pardon, oraya yürüyecek sandım. Zeki gördüm. Kuşlardan başladı. Bu demektir ki 3 level gank atabilir.
Now that I've returned to my family, what challenges await us?
Kafamıza bir adet Zeki. Allah, kötü W. Aha, öldü galiba. Hatalar geldi Zed'den. Büyük hatalar, büyük hatalar.
Well, I would
Videoyu atlayarak izlemiş bizim videoyu. Aynen öyle. Biraz pingim var.
W'ler muhteşem olmayabilir bu maç o yüzden. Mel'de E-Max diyoruz. Haberiniz olsun. Enayi gibi Q-Max'lemeyin sakın. Büyü kaçırdık. Oyundaki en OP skill'lerden birisi. Diğer skill'leri çöp zaten Mel'in. E çok önemli. Mesela Nautilus Nasus var bu maçta. E max'lemek normalden çok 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 daha iyi. Hemen Pressure'a devam için teleportu koyuyoruz. Durmak yok.
My family once loved me.
Q'da çok bir şey fark etmiyor chat.
And a part of me still loves them.
E'nin snare'i artıyor. Cooldown'u düşüyor. Çok daha iyi bir skill. Hemen burada Zeki buldum. Yukarı tarafa gidiyorum. Poppy de geliyor. Poppy de geliyor Johnny. Atmadı Q bize. Q'm olsa bunun pasifini almıştık.
Surroundings. Anticipate any outcome.
Niye MX diyoruz? Anlattık biraz önce. W'm yok. Raid almak istemiyorum çok. E çok daha iyi spell Q'dan, bana güvenin.
Stay stagnant.
Tutturması zor olabilir. Flash'ı var ama bravo sana ya. E'yi harcadım. Başlarda müthiş güçlü hissettirmeyecek E-Max'iniz ama bir yerden sonra diyeceksiniz ki ah siktir lan Naru haklıymış amık diyeceksiniz. İşte o zaman orada kaynaşacağız chat. Burada Z W atmaya geldiğinde E'yi koyuyoruz.
A worthwhile venture.
Ömür boyu snare yiyor. Bakalım bu wave kuleye gidecek mi? Kuleye gitmezse bu wave'i pushluyoruz aga. Pushlamanız lazım. Crash, crash. Nasıl söyleyebilirim ya Türkçe? Kuleye çarptırmanız lazım bu wave'i. Zed'in oynayışlar. Yani sizden çok farklı değil chat. Zed'in oynayışları. O yüzden adama bok atmayın.
The Black Rose will answer for all that they've done.
Devam.
With each of
2 milyon Zed var, gel vs.
I leave behind a chasm.
Elvin kalibresinde bir yorum geldi. Gel vs. Abi ben Grandmaster'ı sevmiyorum ya. Orada duo atılmıyor. <laughs> Of. E'yi öyle çok sık harcamayın. Oğlum. Şurikenleri geri yolladık.
Warming up.
Zed gank atabilir. Her zaman ayık olacağım. Mid lane aslında zor bir lane. Karşı support ve jungle iyiyse. Ama güçlü bir lane'de. Şakası olmaz.
Bakıyorum jungle'ım Drake alıyor. Orada Zac'le karşılaşmış. Hemen yardıma gidiyoruz. Push'u aldığımız için avantaj burada bizde. E'yi misledi. Ama vurmaya devam ediyor. Burada pasifini aldık. Skill'lerim de olacak mı acaba Drake'e? Poppy geldi. Poppy. Poppy de ölüyor. Int makinesi Poppy. Yardım lazım, yardım lazım. Skill'lerim yok. Git şeye at. Heh. Aha. Melmedarda. Oğlum ilk çıktığı gün ne kadar OP'ydi ya. Akşamında hotfix attılar ha çıktığı gün. Mele.
Our alliance was fruitful, Kiram.
Bu kim?
A pity it had to end.
Ah, baitlendim. Başka skill'miş o.
As expected.
<laughs>
That's all you need me.
Report yazıyor. I'm half blind. Oğlum W'sünü Q sandım ya. 75 ping'de bu kadar ama.
Compassion does not beget weakness.
Sustu, gördünüz mü? Drake verdik. Nasıl verebildik ya Drake? Drake verdiysek bu kötü bir haber demektir. Aşağıdan gank yiyeceğiz demektir. Hemen yukarıya yapışıyorum bu arada bak. Bunlara dikkat edin. Burası çok omelli. En son bu cümle kurulduğunda Türkiye batıyordu. Hala çıkamadı o bataklıktan. Tam bak minyonu almaya geldiğinde ya da Q atmaya geldiğinde gelirse eğer E atacağız. E'yi öyle boşa sallamayın sakın.
I choose to heal whenever possible.
Deyip boşa sallamam. Dolar 10 olacak mı sandınız? Çok beklersiniz. Direkt 50 yapacağız biz onu. Aslında bu matchup'ta E harcamamak lazım ulti atana kadar Z. Hop! Tuttu bir anda. Q'da tutuyor.
To grace!
Boşa bir W. Yani Mel de Viktor gibi biraz. Müthiş bir kere değil ama lane bully. Mid game'de, late game'de çok açılıyor. Ama her zaman önünüzde Nautilus Alistar'a ihtiyacınız var. O karakterler olmadan bu Artillerist Mage'leri oynamayın.
Leadership requires one to learn quickly and constantly.
Benden tavsiye.
Pace yourself.
Chat yapıyor. Yapmıyor.
Kino.
Mele Akali iyi, Zed iyi. Siz bu Zed'e bakmayın. Zed iyi Mele. Bak wave push nasıl yapıyorum E ile. Q'dan daha iyi pushluyor E. Öldüm. Öldüm ya. Ne yapacak bir şey yok. Neyse flash aldık. Zac'i çok ignorladım ya. Yapacak bir şey yok ona. Ulti nasıl çalışıyor? Ulti stack biriktiriyorsun auto attack Q ile E ile. Sonsuza kadar birikebiliyor. Aşağıda yazacak zaten biriktirdikçe sen. Orada görebilirsin. Kate ulti yok mu?
My magic still flows. Do my sigils protect it?
Ulti yok mu Kate? Gel dövüşelim. Auto atağını da geri döndürebilirsiniz adamı. Ya neyin bariyeri bu?
You have slain an enemy.
Kim geliyor? Zed geliyorsa ultisi yok.
Change is the only
Poppy gelebilir bir de. Devam. Poppy'ye bir Erzincan pususu. Bak aşağıda stackler yazıyor ultide 24. Görüyor musun? Bu barda olduğunda böyle tek atıyorsun.
An enemy.
<gasps> Yakaladım yakaladım. Bir şey yok mu?
You seem ill-prepared.
Mele %100 cooldown botlar alın. Mel ne kadar çok skill atarsa o kadar güçlü chat. Yani bir fight'te 2-3 tane E atmak bir tane E atmaktan çok daha iyi.
I'm no longer.
Bir tane fazla vuran E atmaktan. Jungle'ım ölüyor. Bir kişi uyuttu orada. Zed de ölüyor galiba. Neler oluyor bu maçta ya? Oha çok az vurdu. Lan 2 hit yedim.
Truly is a cure.
Ben vefat. Bir flash auto at da ölelim ya. Hak etmedik burada yaşamayı. Hayır. Pingim olmasa E atmasına flash atacağım da. O zaman kaçardık.
Godlike.
Bu maç Liandry'me bakıyorum. Tanklar çok kasamamış. Liandry'yi siktir edelim. Mel'in en iyi item'ını alalım. Horizon. Neden flash? Yani E'sine flash atsam çıkıyorum burada. Ayarlayamadık. Tamam tamam anladık. <laughs> Ya of chat ya.
No. I was Born to lead.
Legendary.
Show them how.
Killing spree.
Zed'de flash yok. Q'lu alabilecek mi? Müthiş bir kapışma.
Ally has been slain.
Galaxy Slayer Z. Asla affetmez. E'sine flash atınca hem hasar yemiyorum hem Poppy gittiği yerde kalıyor. Ben uzaklaşmış oluyorum. Ne oluyor lan?
The wolf, the fox, both necessary, both unneeded.
Flash yok. Öldü o.
You have slain an enemy.
You were in over your head.
Abi sürekli konuşmak yormuyor mu? İşte halden anlamıyorlar. Değer bilmez bunlar.
Has destroyed a turret. Turret plating will fall soon.
Any desire can be exploited.
Yani Mel ne zaman güçlü? Senna gibi düşün. Hani Senna'nın önünde 3 tane tank olduğunda muhteşem oluyor ya. Mel de öyle. Uzun uzun skill'leri tutturacak. Birikecek böyle, patlatacak sonra falan.
What else is hidden beneath my sigils?
Assassin'lere karşı falan çöp. K'Sante dive'liyoruz. Bizim için kolay.
See through deception.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Zed bot.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Only trust those who
An enemy has been slain.
Bakalım Draven oyuncusu ne yazacak? Mid diff yazar mı?
An ally has been slain.
Chat'e bakıyoruz. Hiçbir şey yazmadı Johnny.
lies are wrapped in truth.
Aha. W'su var. Şöyle predict atalım. Tuttu mu lan? Tutmuş vallahi. Shield'ının geçmesini bekliyorum.
Killing spree.
Ultin yoktur herhalde. Ya of, çok vuruyorsun. Bu ne? Ne kadar çok vurdu. Kötü oynadık burayı biraz. Bu arada W'yu sadece damage yememek için de kullanabilirsiniz. Mesela illa projectile etmenize gerek yok. Sallıyorum, Draven'ın Q'su 500 vuracak ya. W basarsanız o damage yemiyorsunuz. Bu da böyle bir infodur. AP kasıyor Zac, evet. Çok vurdu ya.
To think these gifts were hidden.
TP olalım. Çok sıkıcı buradaki maçlar. Kimse hiçbir şey contestlemiyor. Herkes bir şey yapıyormuş gibi gözüküyor ama hiçbir şey yapmıyor.
Oh, change plan.
Sıkılmaya başladım biraz.
Mind your step.
Dakika 15 doldu. Artık tryhard biraz daha sessiz.
I was worth everything I obtained. I know that now.
An ally has been slain.
A valiant attempt.
Bak bak, dodge'lamayı öğrenmişler ya. Stacklerim biraz daha birikirse ölecekti ama stackler yenilendi. Şurada bir şeyler oluyor. Geldim.
Team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Uyut onları. Birini uyuttun ha. Yetişebilir miyim? Yok.
An enemy has been slain. Rampage. You have slain an enemy.
Mel de gıcık karakter yani, karşısında bulunmak harbiden gıcık Mel'in.
Raised in Noxus, shaped by Piltover, tainted with magic.
Okey char ama ya çok etkili değil. Yani biraz daha yüksek seviye için konuşuyorum.
Do not.
İyi char, işini yapar. Ama müthiş etkili değil.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Mel'in counter'ı nedir sence? Ya spesifik bilmiyorum Mel'in counter'ını açıkçası.
War should only be a last resort.
Ama Akali Zed çok yoruyor. İyi oynarsan her şey baş belası Mel'e ya. Ama iyi oynarsan Mel de her şeye baş belası. Mel'in sıkıntısı pushlayamıyor. İyi dürtüyor.
Revenge is I am not submitting to it.
Erkenden müthiş push'u yok yani. Pushlamak için elindeki tehditleri kullanması gerekiyor. Mesela Ahri'yi düşünelim. Ahri elindeki tehdidi kullanmıyor pushlarken. Elindeki tehdit E ve W ve Electrocute.
An enemy has been slain. Shut down.
For so long, I wanted to reclaim my
Mel'in yansıtmadığı skill var tabii ki. Mel sadece atılan şeyleri yansıtıyor.
Killing spree.
Azir'e karşı okey ya.
Your team has destroyed a turret.
Müthiş değil. Ama Azir oyundaki en güçlü charlardan biri. Yüksek seviyede yani.
Turret has been destroyed.
Yoracak.
An enemy has been slain.
Bak mesela Zed'in ultisini yemeyebilirim W ile.
Has destroyed a turret.
Gördünüz mü?
An ally has been slain.
W bu şekilde de kullanabilirsiniz. Damage yememek için.
W çok OP. Kuleye atamıyorsun. OP değil ya W. Nerf'ten sonra bok gibi skill. Şu 0.75 yaptılar ya bir saniyeyi. Çok kötü oldu. Mel over nerf yedi bence ya. Çok kötü durumda. Biraz OP olması lazım bu char'ın çünkü çok kolay yakalanabiliyor. OP'den kastım yani bir bilmiyorum ya. Baitlemesi kolay bir skill. Bence de. Çok kuvvetliydi. Aşırı kuvvetsiz. Ortaya denk getiremediler onu.
Adapt to their behavior. No more mistakes.
Bu kadar mobil olmayan bir karakter, W'sunun 30 saniye olan bir karakter. Böyle olmamalı.
The wrath of the
Slain an enemy.
Aram gibi oynuyoruz, ne güzel.
Your team has destroyed an inhibitor. You have slain an enemy.
Ya fight'ları böyle oynamak lazım işte. Adı üstünde Artillerist Mage. Uzaktan uzaktan sıkacaksın. Kötü kollayacaksın.
Killing spree.
Shadow Flame de çok iyi oluyor ya bu char'a. Kötü kullandık. Öldüm mü? Bir can kalabilirim sanki.
Your team has destroyed an inhibitor.
Vay piç. 10Z izlemiş. Hadi bitirin ya şu maçı. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Abi o da Mel Viktor gibi yani biraz daha draft'a oturtmak lazım o karakterleri. Bazı karakterler her yerde oynanabiliyor mesela Ahri bence. İyisiyle kötüsüyle true damage'ı var, 2 saniye CC'si var, mobilitesi var.
Focus.
Wave clear var, her şey oturabiliyor Ahri mesela. Azir de öyle. Ama işte kendilerini koruyabiliyorlar vesaire. İşte Viktor, Mel, Yunara, Caitlyn, bunları biraz draft'a oturtmak lazım.
Double kill. Legendary.
Viego solo lane'lerde oynayacak. Çarşamba gününü iple çekiyoruz zaten.
Proves I'm unfit to lead.
Çarşamba günü gelsin direkt Viego mid spamlayacağım.
Let me their
Enemy double kill. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret. Double kill.
Öldürtse miydim ya? Bu şerefsizler bana kötü davrandı.
Magical intervention.
Been slain. Your team has destroyed a turret.
Neyi değişti? Daha değişmedi ya.
Your team has destroyed a turret.
Değişecek.
As expected. Now
Killing spree.
better challenges await. Shieldy.
Bak adamın üstünde stack biriktiriyorum bayağı. Kaç candan tek atacağım stack biriktirince. Abu candan tek atabiliyorum bak.
Rampage.
1000 vurdu ultim, 1000.
An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
GG. Mel bu kadar. Silver 4! Let's go.